Herkese merhaba. Bugün sizlere bir meditasyon göstereceğim. Bu meditasyon üreme organları ile ilgili. Sizin kendinizi kabul etmeniz, üreme organlarına hayatınızda alan açmanız, onları kabullenmeniz, onları sevmenizle ilgili bir meditasyon. Çünkü birçok insan üreme organlarındaki rahatsızlıkla aslında uğraşıyor ve aslında kendini kabul etmiyor. Varlığını, varoluşunu, cinsiyetini kabul etmiyor. Çocukluk travmalarımız bununla ilgili fazla olabiliyor. Bunun için de böyle bir meditasyon hazırladım. Tamamıyla üreme organlarına yönelik onları kabullenme, oradaki enerjinin akmasına izin verme e, olarak düşünebilirsiniz bu meditasyonu. Sürekli düzenli yapıldığında kesinlikle etkili sonuçlar elde edeceksiniz. Okey, hadi başlayalım o zaman. Yine her zamanki meditasyonumuz gibi rahat bir oturuştasın, sessiz bir ortamdasın. Ellerin rahat, omurgan dik ve başın yukarıda. Burundan nefes al ve nefes ver. Dişlerini sıkma, bedenini rahatlat. Nefes al ve nefes ver. Ve şimdi nefes al, nefes ver. Say bir. Nefes al ve nefes ver. Say iki. Nefes al ve nefes ver. Say üç. Nefes al ve nefes ver. Say dört. Nefes al ve nefes ver. Say beş. Kendi ritminizde ona kadar ilerleyin. Ona geldiğinizde tekrar birden başlayarak meditasyonunuza derinleşin. Aklına herhangi bir düşünce gelirse kaldığın sayıdan ilerleme, tekrar birden başla.
Ona geldiğinde tekrar birden başlayarak meditasyonunda derinleş. Şimdi sayma, sadece nefesine odaklan. Nefes al ve nefes ver. Ellerini karın bölgene yerleştir ve karın bölgenden indir aşağıya ellerini. İnebildiği yere kadar indir ve kal orada. Ellerini hafifçe minikçe bastır ve şimdi bu bölgeye derin derin nefes alıp ver. Derinleş. Her nefes alıp verişinde bedenini biraz daha rahatlat. Omuzların rahat, kalçan rahat, anüsün rahat. Sıkma kendini. Omuzlar rahat. Derin derin nefes al ve nefes ver.
Burundan, evet, ellerinin olduğu bölgeye derin derin nefes alıp ver. Ve şimdi yine ellerin kalsın sabit o bölgede. Benim kurduğum cümleleri kendi içinde tekrar ederek meditasyonunda derinleş. Ve izin ver bu cümleler senin bir parçan haline gelsin. Direnme, kabul et bu cümleleri hayatına. Bedenimi olduğu haliyle kabul ediyorum. Üreme organlarımı olduğu haliyle kabul ediyorum. Enerjinin üreme organlarıma akmasına izin veriyorum. Geçmişte yaşadığım travmatik deneyimlerimin şifalanmasına izin veriyorum. Üreme organlarımın şeklini, yapısını olduğu haliyle kabul ediyorum. Bedenimi sevmeyi seçiyorum. Üreme organlarını, üreme organlarımı sevmeyi seçiyorum. Geçmişimin şifalanmasına izin veriyorum.
Bedenimi, üreme organlarımı olduğu haliyle kabul ediyorum. Üreme organlarımda sevgiye daha çok yer açıyorum. Bedenimin kutsallığını fark etmeme niyet ediyorum. Yaşam enerjisini üreme organlarıma kabul ediyorum. Bedenimin yaşam frekansının yükselmesine izin veriyorum. Ve şimdi ellerini aç, dizlerine koy ve anüsünü sıkmadan, bedenini olabildiğince rahatlatarak, kalçalarını, üreme organlarını fark ederek omurganın en alt tabanına derin derin nefesler alıp vererek ilerle. Burundan. Ve eller kalbin önünde, hazır hissettiğinde yavaşça gözlerini açıp dikkatini olduğun ortama getirebilirsin. Benimle birlikte bu yolculuğa çıktığınız için ve bu meditasyonu yaptığınız için çok teşekkür ederim. Bu meditasyonda hissettiklerinizi lütfen yorumlar aracılığıyla bana ulaştırın. Instagram'dan, Facebook'tan ya da YouTube kanalıma yorumlardan bana ulaşabilirsiniz. Her yorumu inanın çok dikkate alarak sizlere cevap veriyorum. Çünkü benim için inanılmaz değerlisiniz. Bu video sizlere ulaştıysa bilin ki tesadüf değil. Mutlaka yapın ve kendinize izin verin. Şifa dolu, kendinizi, üreme organlarınızı olduğunuz halinizle kabul ettiğiniz ve huzur dolu günler geçirdiğiniz günler diliyorum sizlere. Yeni videolarımda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Bay bay.